Efendim herkese selamlar. Bir faydası olur mu bilmiyorum ama her şeyden önce bir içerik üreticisi olarak değil, ben de bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak ve konuşacağımız operatörlerin bir müşterisi olarak bu videoyu çekmek ve birkaç gündür sosyal medyada operatörlerin yeni fiyat istedikleri yeni fiyatlar hakkındaki oluşturulan sese ben de bir destek vermek için bu videoyu çekiyorum. Konumuz şu, zaten hali hazırda mutlaka hepinizde bir mobil hat vardır ve eğer taahhüdünüz bitiyorsa ve yeni bir taahhüde geçmek üzereyseniz vay halinize, çünkü geçtiğimiz yılki taahhüdünüze göre minimum iki kat, çoğu insan için de üç katlık bir ücret isteniyor arkadaşlar. Öncelikle ben kendi hikayemi anlatayım. Ben iki bin yirmi dört yılı içerisinde Vodafone'un sınırsız hattını kullanıyordum ve bunun için üç yüz doksan beş liralık bir ücret ödüyordum. Temmuz ayı itibariyle, benim geçtiğimiz Temmuz ayından bahsediyorum, taahhütüm bitiyordu ve benden aynı pakete devam etmek için istenilen fiyat bin T L, yani dört yüz lira dersek iki katından da daha yüksek bir fiyat isteniyordu. Ben tabii bu teklifi alınca diğer tekliflere de baktım. Yani mesela sınırsızdan vazgeçersem ne olura baktım. Orada da altı yüz otuz T L'ye kırk gigabaytlık bir hat alabiliyordum. Yani neredeyse önceki sınırsıza ödediğim fiyatın bir buçuk katılık bir fiyat ödeyecektim. Hem de normalde sınırsız bir pakete sahipken artık sınırlı kırk gigabayt bir paket alacaktım. Bu tabii ki sadece benim yaşadığım bir durum değil. Zaten birkaç gündür insanların Twitter'da bu konuyu gündeme getirmesindeki de en büyük sebep herkese aynı tarife uyguluyorlar büyük operatörler. Kimden bahsediyorum? Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom'dan bahsediyorum. Şimdi bu videoda hem bu mevcut tarifelerin fiyatlarını konuşacağız, hem de aslında benim bu konudaki varyansını etmemin en büyük sebebi yüksek bir fiyat ödüyoruz ama iki bin yirmi dördün sonundayız, iki bin yirmi beş yılına gireceğiz ve ödediğimiz paraya göre bize hala beş gigabayt, on gigabayt, yirmi gigabayt yani yetmiyor ki. Dosya upload, dosya indirme ve yüklemenin bu kadar yoğun olduğu, Instagram'da her şeyin video, TikTok'ta, YouTube'da her şeyin video olduğu, yani kısacası her şeyin çok yüksek veri kapsadığı bu dönemde hem yüksek bir internet kullanıyoruz, hem hala beş, beş G'miz yok, dört buçuk G kullanıyoruz, hem de bu düşük gigabaytlara aşırı aşırı zamlanmış paralar ödüyoruz. Aslında birazcık hem ben hem de insanlar buna ses çıkartıyor. Şimdi birazcık çok kısa şunu beraber bakalım istiyorum. Bugün arkadaşlar mevcut hattınızı Turkcell'e taşıdığınızda, Türk Telekom'a taşıdığınızda veya Vodafone'a taşıdığınızda hangi paketlerden kaç para isteniyor bir beraber bakalım. Şimdi ilk olarak Turkcell'le başlayalım. Bugün Turkcell'de en uygun fiyatlı paket, faturalı hatlara bakıyorum ve yeni Turkcell'li olacak sekmesinden bakıyorum. Aynen favorim beş gigabaytlık bir internet paketi var. Aylık bu paket için on iki ayda sabit fiyat veriyorlarmış sağ olsunlar. iki yüz seksen T L isteniyor on iki aylık, e, süre boyunca.
Daha hani günümüz standartlarına uygun olabilecek bir, size yetebilecek bir paket istediğinizde ise mesela Platinum aynen favorim altmış gigabayt diye bir paket karşıma çıkıyor. Burada otuz gigabaytlık bir ana paketimiz var. Artı otuz gigabayt da sosyal medyada geçerli bir paketimiz var. Buradan burada da on iki ay sabit fiyat olmak üzere aylık altı yüz doksan T L'lik bir fiyat isteniyor. Benim bu konudaki en büyük itirazlarımdan biri, mesela şimdi Turkcell'le başladığımız için bir e, sevgili politik Türk Twitter kullanıcısı paylaşmış. Demiş ki Turkcell'in Ukrayna vatandaşlarına yönelik sınırsız internet paketi oranın fiyatıyla yüz seksen U A H, T L'ye çevirdiğiniz zaman yüz elli T L ediyor. Bakın Ukrayna'da adamlar yüz elli liraya sınırsız internet kullanabilirken Türkiye'de sizin beş gigabayt internet için ödemeniz gereken rakam neredeyse bunun iki katı. Benim derdim buna. Şimdi ben de malumunuz sürekli yurt dışına çıkıyorum, işim gereği lansmanlara gidiyorum, fuarlara gidiyorum ve bundan önce bir sürü kere Vodafone bir Avrupa şirketi olduğu için Vodafone'dan, işte T-Mobile'dan, Tayvan'a gittiğimde ismini bilmediğim bir operatörden çok fazla hat alıyorum. Ve arkadaşlar bizi felaket öpüyorlar burada. Tayvan'da, Avrupa'da bu paralara çok daha yüksek gigabyte veya direkt sınırsız hatlar var. Çünkü artık iki bin yirmi beş yılına girdiğimiz bu dönemde beş gigabaytlar, on gigabaytlar ya da totalde altmış gigabayta yedi yüz lira istemeler falan onlar da yok. Yani benim bu videoyu çekmemde ve veryansın etmemdeki en büyük sebep hem çok para ödüyoruz hem elin Avrupalısı bizim ödediğimizin yarı fiyatını, üçte biri fiyatını sınırsız internet alırken biz burada bu kotalarla uğraşıyoruz. Devam edelim sıradan. Türk Telekom'a girdiğim zaman şu anda en uygun fiyatla alabileceğiniz tarife on nokta on artı iki gigabayt, toplamda on iki gigabaytlık bir tarife. Bunun fiyatı on iki ay taahhütlü bir şekilde üç yüz T L. Daha makul, hani günümüz standartlarına uyacak bir paket isterseniz yirmi beş artı beş totalde otuz gigabaytlık bir paket için yine on iki ay taahhütlü bunların hepsi. beş yüz lira aylık ücret ödemeniz gerekiyor Türk Telekom'a. Vodafone'a geçtiğimizde en uygun bütçe dostu ismi böyle bu arada. Bütçe dostu dört gigabayt diye bir paket yapmışlar. İlk üç ay iki yüz yirmi T L, Allah razı olsun. Ondan sonraki dokuz ay iki yüz yetmiş T L'lik bir fiyat isteniyor. Ne için? dört gigabayt için. Yani ben dört gigabaytı var ya şurada iki Instagram, iki TikTok'a gireyim. Yerim zaten. Yani nasıl bir insandan bahsediyoruz ki aylık hem iki yüz yirmi ilk üç ay, ondan sonra da iki yüz yetmiş lira ödeyecek ve aylık dört gigabaytla yetinebilecek. Yani ve tekrarlıyorum, bugün e, sevgili Türk Telekom'un basın toplantısındaydım. Orada e, şirketin C E O'su Sayın Ümit Ona, Önal, biz beş G'ye hazırız ama tahmin ediyoruz ki Türkiye'de bütün operatörler iki bin yirmi altı yılı itibariyle beş G'ye geçecekler, geçeceğiz dedi. Yani iki bin yirmi beşe girdiğimizi varsayarsak daha en az bir sene daha e, dört buçuk G'de kalacağız. Ancak iki bin yirmi altı yılında buna geçiş yapabileceğiz ki acaba dört buçuk G'de bu şartlarda bu fiyatları isteyen operatörler beş G'ye geçtiğimizde bizden neler isteyecekler? Bugün ben, e, Avrupa işte geçtiğimiz hafta Berlin'deydim İ F A fuarı için. Çatır çatır beş G'li, e, yüksek hızlı internet kullanıyordum. Bugün Avrupa'nın hemen hemen her yerinde var. Amerika'da var. Dünyanın pek çok yerinde var. Biz her konuda olduğu gibi bugün nasıl hep konuşuyoruz, bir dışarı çıkıp yemek yemek istediğimizde hem fahiş fiyat ödüyoruz hem belki ertesi gün midemiz bozuluyor, midemiz ağrıyor, kalitesiz yemek yiyoruz. Bu konuda aynı yani bence hem pahalı hem kısıtlı hem de en yeni teknolojiden mahrum bir şekilde, e, bunları kullanabiliyoruz. Operatör konusunda konuşmak istediğim çok kısa iki nokta daha var. Bunlardan birincisi yine benim başıma gelen bir olay olduğu için çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Şimdi ben bu tarife yenileme sürecinde dedim ki ya lanet olsun, ben devam etmeyeceğim. Başka hatta geçeceğim. Neye geçebilirim? Bir de şöyle bir durum var. Eskiden sürekli böyle takla atarak iyi tarifelere, iyi fiyatlara iyi tarifeler alabiliyordunuz. Artık benim gördüğüm kadarıyla üç büyük operatör el ele tutuştular. Dediler ki biz artık rekabet etmiyoruz kardeşim. Benzer fiyatlar, benzer gigabaytlar sunuyoruz. Adam sana da kaçsa alalım bu parayı, bana da gelse alalım bu parayı. El ele biz rekabet değil, hani tüketiciden para alalım kafasına geçtiler. Neyse, ben de şimdi Turkcell'in sunduğu sadece basın mensuplarına sunduğu bir tarife var. otuz gigabayt interneti iki yüz T L'ye veriyorlar ve eğer basın mensubuysanız gerçekten avantajlı, hani bu fiyatları görüyorsunuz. Ben dedim ki ona geçeceğim. Geçtim ama iki tane yurt dışı seyahatim vardı. Video indir, video upload et falan. Bitti tabii ki, otuz gigabayt bana yetmedi. Mesaj geldi bir gigabayt kaldı diye. Neyse son gündü bu, döndüm ülkeye. Ülkeye döndükten sonra dedim ki ya bu böyle olmayacak. Ben böyle bir hani, e, iş yaptım ama bu benim işim ve otuz gigabayt bana bir ayda yetmiyor. Mecbur dedim gideceğiz, yeni bir tane hat alacağız. Vodafone'dan gittim, aylık yedi yüz T L'ye bir tane hat aldım. Eve geldim akşam, hattımı taktım. Daha numarasını ben bile bilmiyorum. Yani numarayı öğrenmem için o verdikleri sim kartın arkasına yazdılar. Gidip ona bakmam lazım. Ben bile bilmiyorum. Hiçbir yere kayıt olmadım. Hiçbir arkadaşıma, aileme vermedim. Zaten data hattı olarak kullanacağım. Ertesi gün sabah telefonum çalıyor. İkinci farklı bir telefona takmıştım. Lan dedim ki kim arıyor yani? Daha numarayı ben bile bilmiyorum. Baktım spam arama. Tahmin edebileceğiniz gibi limitsiz internet. Sonra ben tabii bilmiyordum. Sıfır numara aldığımı zannediyorum. Yazdım şeye, Instagram ve Twitter'a video attım. Dedim ki ya ben sıfır hat aldım, numarayı daha ben bilmiyorum. Bu spam arama nasıl düşüyor bana diye. Sonradan sağ olsunlar izleyenler, takipçiler bana olayı anlattı. Dediler ki abi artık hani sıfır, gerçekten sıfır numara istiyorsan bunu ayrıca belirtmen, onu talep etmen gerekiyor. Öyle alelade yeni bir hat aldıysan o büyük ihtimalle zamanında birinin numarasıydı. İptal edildikten sonra belli bir süre havuzda bekletildi. O işte bir senelik süre geçtikten sonra da tekrar satışa çıkartıldı.
Ben bunu Instagram'da falan paylaştığımda izin aldığım için ekranlarınıza getireceğim. Öyle mesajlar aldım ki adam mesela yeni bir hat almış. Hattın eski sahibinin akrabaları arıyor. Ya da hattın eski sahibi borçlu, sürekli bankalar arıyor, icra arıyor falan. İşte sizin borcunuz var, ödeyin. <laughs> Adam diyor ki ya ben o değilim. O şeyin eski sahibi. Bir takipçim yine dedi ki abi dedi ileti yönetim sistemine bakar mısın? Numaranla e, kimlere izin verilmiş? Bir girdim baktım Akbank var. Ben hayatımda hiç Akbank müşterisi olmadım. Benim hattın eski sahibi büyük ihtimalle Akbank müşterisiymiş. İleti yönetim sisteminde o varmış. Şunu demeye çalışıyorum. Yani madem eski hatları kullanacağız, bunları tekrardan aktif hale getiriyorsunuz. Ya bari daha önce verilen izinleri kaldırın. Bir hattı gerçekten sıfırlayın. Bir şey yapın ki mesela şey çok büyük problem. Yani senin e, hattın eski sahibinin bir tanıdığı olabilir ya eski sevgilisi arayabilir, belalısı vardır o arayabilir falan. Yani çok böyle e, abuk sabuk problemler de yaşıyoruz. Bir diğer vahim iddia Türkiye'deki kotanın daha hızlı bitiyor olması. Ben bunun, yani bu bir iddia çünkü kendim aynı eşit şartlarda bunun testini gerçekleştirmeden hiçbir firmaya sizin e, kotanız daha erken bitiyor deme hakkına sahip değilim ama böyle bir iddia var ve Twitter'da daha önce e, bunun deneyini yapan bir insandan bu ortaya çıktı. Ve sonra herkes dedi ki ya evet çok hızlı tükeniyor falan. Ben bunun videosunu eğer eşit şartları oluşturabilirsem yapmak istiyorum. Twitter'da daha önce bu testi şöyle yapmışlar. Turkcell'de işte atıyorum yirmi gigabaytlık bir hattınız var. Aynı şartlarda Netflix'ten Friends dizisini izlemeye başlıyorsunuz. Aynı anda aynı gigabyte paketiyle işte aynı ayarlarda Avrupa'daki bir hatla Avrupalı izlemeye başlıyor. Türkiye'dekinin veri paketi örnek veriyorum birinci sezon yedinci bölümde bitiyor da Avrupa'da yaşayan adamın paketi ikinci sezon üçüncü bölümde bitiyor. Eğer böyle bir durum varsa bunun testini yaptıktan sonra ancak böyle bir durum var diyebiliyorum. Bu bir sadece iddia ama vahim bir konu. Son olarak bu konuda bahsetmek istediğim operatör fiyatları, işte taahhüt yenileme fiyatları falan dendiğinde mutlaka aşağı bir tane şey geliyor. Net G S M'e bakın diye. Şimdi Net G S M'de şu anda eksi olarak herkesin bildiği bir her bankayla entegrasyonu olmadığı için X bankasıyla entegrasyonu var. Eğer o bankayla bir hesabın varsa sana S M S geliyor. Ama Y bankasıyla entegrasyonu olmadığı için Y bankası kullanıyorsan S M S gelmediği için giriş yapamıyorsun gibi problemleri var. Fiyatları gerçekten şu andaki mevcut hakim üç operatöre göre iyi ama bununla alakalı da bir video çekmek istiyorum. Yani bir Turkcell'le, bir Türk Telekom'la, bir Vodafone'la kıyaslandığında kimin altyapısını kullanıyor bilmiyorum. Kendi altyapısı mı var? Çekimde bir problem var mı? Bu bahsettiğim banka entegrasyon konusu ne durumda? Alınır mı, alınmaz mı, alınacaksa eksileri neler gibi ayrıca da bir e, video yapmak istiyorum. Sizden ricam bu videonun altına hangi paketi kullanıyorsunuz, kaç lira ödüyorsunuz, eğer bir taahhüt yenileme <laughs> dönemindeyseniz maalesef kaç liralık paketinize şu an kaç lira isteniyor onu mutlaka yazın.
Sizler de bu konuya e, böylece desteklerinizi iletmiş olursunuz. Aynı zamanda tabii ki eğer bu videoyu beğendiyseniz bir e, beğeni atarak da YouTube'da öne çıkmasını ve bana destek e, olmasını sağlayabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.